Merhaba arkadaşlar. Bugünkü devremiz mikrofon preamfili, e, megafon ya da pazarcı amfisi gibi satılan basit bir amfi yapacağız. Arkadaşlar, mikrofon preamfimiz için yedi yüz kırk bir entegresi ya da T L sıfır yetmiş bir kullanabilirsiniz. Ve, e, çıkış amfimiz olarak T D A iki bin otuz. Bu T D A iki bin otuz on yedi watt'tır ama simetrik beslerseniz on yedi watt'tır. Tekli beslerseniz, yani artı ve eksiyle beslerseniz de on watt on iki watt verebilir. Evet arkadaşlar, malzemelerimizi tanıyalım. Bir adet opamp entegre. Bu T L sıfır yetmiş bir benim elimde çokça olduğu için kullanıyorum. Siz yedi yüz kırk bir de kullanabilirsiniz. Bu mono bütün preamfi entegreleri olur arkadaşlar. Bu entegrenin ikinci girişi giriştir, üçüncü girişi pozitif giriştir, altıncı bacağı çıkıştır. Bütün diyagramda bu şekilde gösterilen opamplar kullanılabilir. Potansiyometre, T D A iki bin otuz çıkış, çeşitli kondansatörler, çeşitli dirençler ve iki tane de bir N dört bin yüz kırk sekiz diyot. dört bin yüz kırk sekiz kullanmayabilirsiniz, dört bin yedi de kullanabilirsiniz. Evet, ben plaketimizi hazırladım. Hatta yine üstten montaj bölümünü de yaptım. Bunları sizinle paylaşıyorum biliyorsunuz. Evet. Arkadaşlar, bu devreyi çalıştırmak için bir de mikrofona ihtiyacınız olacak. Evet. Hadi montaja başlayalım.
Evet arkadaşlar, devremiz bitti. Bütün bağlantılarımızı yaptık. Şöyle bir inceleyelim. Burada bir tane mikrofon jackımız var. Ben bu sefer dinamik mikrofon kullanacağım, kullanacağım. Kapasitif mikrofon değil. Arkadaşlar burada bir uyarım var. Bakın burada bir tane direnç takmadım. on kilo ohm değerinde bir direnç takmadım. Bu direncin buradaki mantığı, Mikrofon çeşidine göre arkadaşlar. Şimdi dinamik mikrofonun içinde elektronik bir devre yok. Sadece bobinli bir mıknatıs var. Sesin titreşimine göre elektriksel sinyaller üretir. Op-amp kısmı bu elektriksel sinyali yükseltir, daha fazla e, sese dönüştürür. Şimdi burada herhangi bir elektriğe ihtiyacımız olmaz. Çünkü mikrofonun içinde elektronik bir devre yok. Ama kapasitif mikrofonlar vardır. Bugüne kadar hep e, F M vericilerde kullandığımız küçük kapsül mikrofonlar. Onun içinde küçük e, elektronik devre vardır arkadaşlar. Onun için çok zayıf da olsa bir elektrik sinyaline ihtiyacı olur. Bir elektrik gücüne ihtiyacı olur. Dolayısıyla ben bunu dinamik mikrofonla, yani bobinli mikrofonla kullanacağım için o direnci takmadım. Eğer siz bu devreyi kapasitif mikrofonla göre yapacaksanız oraya bir on kilo ohm ila kırk yedi kilo ohm arası bir direnç takabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Kullandığım kablo mikrofon kablosu arkadaşlar. Blendajlı, yani dışı sarmal kablo. Bu standart mikrofon jackı. Bakın arkadaşlar, şurada sarı bir kablo görüyorsunuz. Eksiden diğer karşı tarafın canlısına. Bunun nedeni nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Bu jack'ı tasarlayan vatandaş güzel tasarlamış. Şuradan gergin bir yay kullanmış, yay gibi kullanmış. Mikrofon jack'ını çektiğiniz anda burayla, yani şu pinle şu pin kısa devre oluyor. Mikrofon jack'ını taktığınız zaman bu pin boşa çıkıyor. Dolayısıyla mikrofon jack'ını çıkarttığımız anda kablo bakın direkt şaseye bağlı. Girişi şaseye çekiyor. Bu neden gereklidir derseniz, mikrofon, e, amfinin sesi açıkken mikrofonu çıkartırsanız o çok e, havai sinyalleri, o parazit sinyallerini duymamış olursunuz. Bunun için arkadaşlar yapmayabilirsiniz de, o sizin tamamen sizin keyfinize kalmış. Evet arkadaşlar, bu devreyi soğutucuya bağlamanız gerekiyor. Ben bağlamadım. Ben çünkü test edip bırakacağım. Daha sonra yapacağım. Yani bu yarım amper, bir amper falan çekecek şu anda. Onun için çok aşırı ısınmayacaktır ama sürekli kullanacaklar için mecburen yani şu boyutta beş santim, altı santim, bilemediniz on santim bir soğutucuya ihtiyacınız olacaktır. Bunun haricinde hoparlörümüz var. Tabii ben yakın mesafeden denediğim için sesini aşırı açamayacağım. Çünkü çınlama olacaktır arkadaşlar. Dinamik mikrofon da olsa çınlama olacaktır. Kapasitif mikrofonla daha fazla çınlama olur. Çünkü kapasitif mikrofon yedi metreden fısıltıyı bile alabilecek seviyede hassasiyete sahiptir. Bu tür dinamik mikrofonlar e, yanlarına kadar gelince çınlama yapar. Evet arkadaşlar, ben elektriksel bağlantıyı yaptım. Sadece e, denemesi kaldı. Deneyelim bakalım.
Mikrofonu taktık. Sesimizi sonuna kadar kıstık. Artıyı bağlamıştım zaten. Eksiği de krokodille bağlayalım. Bakalım ne olacak. Evet. Sanki çalıştı. Oo, gayet güçlü. Evet. Cihaz kontrol. Ses kontrol. Ses bir iki üç. Ah, cihaz kontrol. Ses. Ses kontrol bir iki üç. Arkadaşlar devre muhteşem çalıştı. Ses bir iki üç. S. Ah, ses bir iki üç. Çınlamadan dolayı fazla ses açamıyorum ama açtığım zaman da gümbür gümbür bir sesi var. Evet. Maalesef hoparlörü uzaklaştıramıyorum. Uzaklaştırsam da zaten kamerayla çekersem siz çok bir şey anlamayacaksınız. Çok önemli değil. Devremiz muazzam çalıştı. Parazit hiç yok. Ses bir iki üç. Cihaz kontrol. Biraz mikrofona yakın bağırayım. Ses bir iki üç. Ses bir iki üç. Cihaz kontrol. Evet arkadaşlar. Devremiz çok güzel çalıştı. Hassasiyeti mükemmel. Neredeyse hiç parazit yok. Çok bir ısınma yok. Şu anda ses e, çok açık olmadığı için en fazla bağırdığım zaman yirmi miliamper falan çekiyor. Ses kontrol. Evet, on bir miliamper, yirmi miliamper çekiyor. Şu anda ses kısık ama ses kısık olsa bile yani burada güzel bir ses var. Evet arkadaşlar, bu devreyi e, megafon olarak kullanabilirsiniz. Havalı bir hoparlörü mikrofona tabii e, birbirine görmeyecek şekilde yaparsanız megafon olarak kullanabilirsiniz. Ya da e, bu seyyar satıcıların, işte araba üzeri seyyar satıcıların pazarcı amfileri var. O şekilde kullanabilirsiniz. on wattı e, küçümsemeyin arkadaşlar. on watt ideal bir sestir. Bu otomüzik grubundaki üzerinde yazanlar gibi bin watt, iki bin watt saçmalıklarına inanmayın. on watt muazzam bir sestir. Evet arkadaşlar, devremiz çalıştı. İsteyen bu devreyi yapabilir. Mikrofon preamfili amfi yapmış olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.